Buyurun Sayın Gergerlioğlu. Hepsi siliniyor Sayın Bingöl. Sizle beraber dün başladık, devam ediyoruz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, e, koronavirüs tedbirlerinin geç alındığını söyledik ve bir yıldır bekletilen infaz yasası vardı ve yüz binlerce insan, mahpuslar ve mahpus yakınları her gün bize soruyordu bu yasa ne zaman gelecek? Çünkü cezaevleri kaldıracak bir durumda değildi. Ancak işte on Mart'tan sonra bu gündeme geldi ki biz bir aydır söylüyoruz koronavirüs salgını var ve ancak bir hafta öncesinde yasa iktidar tarafından bir taslak halinde meclise sunulmaya başlandı. Oldukça önemli bir gecikme var. Bir an evvel yasanın e, yürürlüğe girmesi lazım ve cezaevlerinde önemli bir şekilde tahliyelerin yapılması lazım. Adil ve eşit bir şekilde yapılması lazım. Cezaevlerinde gerçekten büyük bir tehlike var. Risk grubudur. Cezaevleri, göçmenler, yine psikiyatri bakım merkezleri ve diğer e, risk grubundaki olan kişilerin bir an evvel dikkatle gözden geçirilmesi gerekmektedir. Bakın, korona virüs müsbetliği cezaevlerinde yok diyordu Adalet Bakanı. Biz cezaevlerinde koronavirüs vakalarının olduğunu ve gizlendiğini çok iyi biliyoruz. Bakın, daha geçtiğimiz hafta Sincan cezaevinden Bilkent Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Arif Yıldırım'ı kamuoyuna duyurduğum için hakkımda soruşturma açıldı. Niye? Halkı doğru bir şekilde bilgilendirdiğim için ve bunu yapanlar da halkı bilgilendirmemek için, bilgi gizlemek için bunu yapmaya çalışıyorlar. Ve şu anda da bakın, daha dün gizlemeye çalıştıkları bilgiler ortaya döküldü. Tarsus cezaevinde kalan Mardin Mazıdağı eski e, belediye eş başkanımız kayyum atandı maalesef, Nalan Özaydın. Tarsus cezaevindeydi günlerdir ve şikayetleri vardı. Hastaneye gidiyordu. Tanı konulamıyordu çünkü doğru dürüst test yapılmıyor. Son derece acemi ve amatörce işler yapılıyor. Daha sonra Mardin'e sevk edildi. Mardin Devlet Hastanesi'nde günler sonra korona müsbetliği ortaya çıktı ve dün tahliye edilmek zorunda kaldı. Bakın, aradan günler geçtikten sonra saklanmaya çalışılan bilgiler ortaya çıkıyor. Müsbet vaka çıkıyor, mahkeme tahliye kararı vermek zorunda kalıyor. Ama göremedikleri, bilemedikleri nice vakalar var. Bakın çok net ve Nalan Özaydın bakın cezaevini nasıl bize e, anlatıyor.
Cezaevinde küçük odalarda on beş yirmi kadının kaldığını söyleyeyim. on beş kadın bir odada kalıyorduk. Ortam havasız, şartlar uygun değildi. altmış beş yaş üstü anneler vardı aramızda. Kronik hastalığı olan arkadaşlarımız vardı. Panik atağı hastalığı olan arkadaşlarımız vardı. Zaten doktorlar ve uzmanlar kesinlikle o şartların uygun olmadığını, insan sağlığını tehdit ettiğini dile getiriyor. Bugün benim tahliyem panik atağım ve koronavirüs tehdidi nedeniyle oldu. Umuyorum ve istiyorum ki tüm arkadaşlarım bu koronavirüs ortada varken tahliye olurlar diyor Nalan Özaydın. Evet, şu anda bakın Adalet Bakanlığı ne yapacağını bilemiyor. Ya bilgi gizliyor ya da görüş yasağı getiriyor. İki hafta görüş yasağı getirdi, olmadı. İki hafta daha görüş yasağı getirdi. Olması gereken aslında bir an önce infaz yasasının çıkması ve cezaevlerinin boşaltılmasıydı. Ama şu anda Adalet Bakanlığı böyle taşıma suyla değirmen döndürüyor ve iki hafta daha e, görüş yasağı getirdi. Bu insanların tedirginliğini arttırıyor. Şu anda cezaevlerinde sekiz on kişilik ceza koğuşlarda yirmi beş otuz kişi kalıyor ve şu anda bakın hepimiz sosyal mesafelere uymaya çalışıyoruz ama düşünün sekiz on kişilik yerde yirmi beş otuz kişi kalırsa hangi sosyal mesafeden bahsedebiliriz? Yine revirle ilgili sorunlar var. İnsanlar hasta oluyor ve rev, e, revire çıkarılmıyor. Şu anda e, Adalet Bakanlığı cezaevlerinde maalesef bu uygulamalar çok yapılıyor. Koğuşunda ateşli hastalığı geçsin diye bekleniyor. Birçok cezaevinden bana bu şikayet geliyor. Hastanelere gö- götürmeme yönünde bir eğilim var. Yeter ki vakalar ortaya çıkmasın şeklinde bir anlayış görüyoruz. Yine e, karantina uygulamaları son derece acemice yapılıyor. Karantina koğuşları oluşturuluyor ve e, zaten kalabalık olan koğuşlar da, e, daha da artıyor. Bir koğuş boşaltılıyor. Mesela Silivri cezaevinde yedi kişilik koğuşlarda otuz beş kişi varken bir koğuş boşaltılıp karantina koğuşu haline getirildi. yedi kişilik koğuşlarda kırk beş kişi kalıyor. Hangi sosyal mesafeden bahsediyoruz? Bakın bunlar hep tespitli olaylar.
Tamamlayın sözlerinizi.
Birbirlerine bu e, hastalığı bulaştırıyorlar maalesef. E, bakın mahpuslar son derece dertli. Bana çok ileti geliyor. Bana gelen bir vatandaşın iletisini okuyayım. Diyor ki eşim cezaevine girdiğinde kızım on aylıktı. Şimdi beş yaşında. Baban çalışıyor. İşe bitince gelecek diyoruz. Az kalmış diyoruz. Annesi olarak ben de işe gidiyorum ama akşamları yanındayım. Bu çocuklar gayet zeki. Arada fark olduğunu hemen anlıyorlar. Ben işe giderken her gün bana anne babama selam söyle diyor. Artık sormaya da başladı. Ne zaman gelecek? Artık buna dayanamıyorum diyor. Değerli arkadaşlar, Ee, birçok kanser hastası var şu anda e, Adalet Bakanlığı yetiş, e, hazırlıksız yakalandığı için maalesef kemoterapilere gidemiyorlar. Hastanelerde önemli sıkıntılar var. Ee, mesela bakın bir hasta e, mahpusun bilgisini okuyayım size. Lütfi Koç, İzmir Menemen T tipinde A sekizde beyin tümörü, kasık fıtığı, ayrıca kanser şüphesiyle kolonoskopi, endoskopi tedavisi de yarım kaldı.
Teşekkür ediyorum Sayın Gergerlioğlu. Evet, teşekkür ettim.